Benimle konuşurken oldu kaza yani. İnanamıyorum. Ben de sinirden kapadın telefonu sanmıştım.
Ya Allah'tan hayati tehlikesi yok şimdi.
Ay canım babam ya.
Çok geçmiş olsun. İkinize de.
Sağ ol.
Çocuklar arabaları kapının önüne aldırsaydınız, gazeteciler var dışarıda.
Şimdi ikiniz aynı arabaya binmeyin de çullanmasınlar üzerinize. Yasemin sen benimle gel. Orkun sen de babanın arabasına geç. Sizin arabaya yani.
Orkunlara gidiyoruz değil mi?
Evet, evet.
Hayır. Lütfen özellikle siz uzak durun Orkun'dan. O serseriyi de uzak tutun etrafımızdan. Her şey onun yüzünden oldu zaten.
Bana bak, eğer birini suçlayacaksak en önce sen geliyorsun. Beni konuşturma şimdi.
Eylül tamam, hiç sırası değil şimdi.
Manyağa bak ya.
Geleceğim eve Orkun'cum.
Mira, siz gidin.
Her şeyi unuttular, biz suçlu olduk.
Tamam neyse Eylül.
Sedef nerede?
Bilmiyorum ki. Gitmiştir herhalde.
Ortalık sakinleşti. Siz de Eylül'e gidin. Benim biraz daha burada kalmam lazım.
Ben de geleceğim.
Ben de o zaman.
Tamam, benim raporumu almam lazım.
Kız burada mıydı?
Görelim.
Şimdi öğrendim. Başın sağ olsun. Her zaman emrindeyim.
Hayatım inan şok geçirdik resmen.
Orkuncuğum, başın sağ olsun oğlum.
Ah, ah, ah.
Hiç sorma. Feciyiz yani gece vallahi.
Başın sağ olsun efendim. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Orkun.
Allah! Nasıl bir kabus bu?
Su getirin.
Nasıl yaşayacağız biz bu evde?
Burada yaşamak ikiniz için de çok zor biliyorum. Hemen yeni bir yer buluruz, taşınırsınız. Kötü anılarla dolu bu yerde yaşamaya devam etmeye hiç gerek yok. Yasemin'cim, şunları da iç, doktor verdi. Orkuncuğum.
Konuşmak istemiyorum.
Lütfen Orkun. Bak bu iki gün çok zor olacak. Lütfen. Dinle beni, iç şunları.
Evet yavrum bak. Bundan sonra sen annene de destek olacaksın ama.
Her şey için teşekkür ederiz ama bugün biraz yalnız kalmak istiyoruz Sude Hanım. Çok naziksiniz. Ne kadar üzüldüğünüzü biliyorum. Bize destek olmak istiyorsunuz. Ama bugün annemle baş başa kalmaya ihtiyacımız var.
Bu hiç de iyi bir fikir değil efendim. Belki haklısın. Ama şimdi birbirimize daha çok ihtiyacımız var. Sizi hiçbir surette yalnız bırakmayacağız. Söz veriyorum.
Mithat Civanoğlu'nun bütün şirket ortaklıklarının dökümünü hazırlayın. Nerede ne kadar hissesi var hepsini öğrenmek istiyorum. Ayrıca ölümünden sonra en büyük hissedar oğlu mu karısı mı şimdiden öğrenelim. Ona göre vakit geçirmeden hisse devri için teklifimizi yapalım. Sen bunları görüşmek için Yasemin Hanım'la bir toplantı ayarla.
Toplantı için en azından önümüzdeki haftayı bekleyelim değil mi efendim?
Cenaze yarındı değil mi? Hafta bitmeden görüşelim o zaman. Durumların netleşmesi herkes için yararlı olur.
Peki efendim. Daha adamın vücudu soğumadı, hisselerinin derdine düştü. Bir bardak var mı bana da?
Herkes nerede Allah aşkına? Ender gelmedi mi daha?
Son konuştuğumuzda hastanedeydiler efendim. Ailenin yanında. Sedef Hanım da onunla birlikteymiş.
Faruk da yok meydanda. Hey Allah'ım. Mithat Civanoğlu vefat etti yani biz de mi kilit vuralım şirkete? Bugün çok önemli gün. Hepsini ara.
Peki efendim.